Evet. Çok farklı yapılar çünkü.
İlk defa oynuyorlar sonuçta.
Aynen öyle.
Onun dışında herkes alev.
Daha önce hiç oynamadın değil mi bizim takımdan biriyle?
Yok, kimseyle oynamadım.
Ne düşünüyorsun oyuncular hakkında böyle tek tek bir analiz yapsan? Ufak böyle, çok kapsamlı olmadan.
Aynen.
Yani Hüso bence inanılmaz oynuyor. Ya ben bugün iki maç, yaklaşık 4-5 maç attık. İki maçta gördüğüm zaten hem bıraktı hem de titretmesini ilk defa <laughs> böyle yan yana
Bugün bir ara 30 falan bıraktı galiba.
Bir de
<laughs>
gördüm.
Viper'la yapıyor ha.
Çok ilginç değil mi abi o titretme?
Evet. Ve yön veriyor yani mermiye.
Evet.
Aslan çok güzel artık bizimle birlikte, takımla birlikte duruyor, koşmuyor. Fazlasıyla mutluyum. <laughs> Üçüncü gün.
Adam koşmasın diye neler oynatıyoruz bir bilseniz.
Vallahi hiç abartmayacağım. Bence Serhat Muş şu ana kadar benim gördüğüm en iyi hem Skye kullanan oyuncu hem de çok iyi supportluyor.
Evet.
Kuti'nin de AP'sini daha bugün yeni görebildik. O da <laughs> alev alıyordu yani. <laughs>
Oturacak oturacak, o da oturacak.
O da oturacak, o da oturacak.
Arkadaşı birazcık Raze oynattık da çok AP görmemiştik. Şimdi Jett'le birlikte AP'sini de görmüş olduk bugün.
Heaven'da iyi oynadı ama.
Evet. Jett'i zaten bugün oynadı daha.
Ya tutturdum fena vuruyor ya.
Dün oynamıyordu.
Tutturdum fena vuruyor.
O yüzden şu anda her şey yolunda. Birazcık uyum sürecimiz var. Onun dışında antrenmanlar güzel geçiyor.
Bence çak ya 10 tane forma çekilişini.
Çekeyim mi?
Aynen, bir yandan da chatten soruları falan şey yaparız. Bakarız.
Geliyor beyler, çekiyor.